Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu kimi zaman toplumun önünde bir vizyonla, perspektifle gider, kimi zaman toplumun gündemini takip eder, kimi zaman da toplumun gündeminden çok farklı yerlere düşer. Şu anda son üç ay içerisinde hangi televizyon ekranını açsak, ekranlarda saatlerce bir Ekim'de Sayın Devlet Bahçeli'nin DEM Partisi sıralarına yönelerek tokalaşması ile başlayan, yine Sayın Bahçeli'nin yirmi iki Ekim ve beş, beş Kasım konuşmaları ile ete kemiğe büründürdüğü, belirli bir çerçeveye getirdiği, ismine süreç demekten kaçındığımız bir girişimden bahsedilir. Neredeyse günde on saat, on iki saat bu konuların televizyonda, çoğu zaman da Sayın Bahçeli'nin İmralı'yla DEM arasında işaret ettiği köprünün tam aksine DEM Partili siyasetçilerinde olmadığı bir zeminde konular konuşulur ve insanlar, konuşmacılar, yorumcular adeta kör bir karanlıkta yine kör insanların bir fili tarif etmeye çalışması gibi süreci anlamaya çalışır. Ben kendi adıma Sayın Bahçeli'nin bir Ekim'de tokalaşma ile başlattığı sürecin doğuracağı sonuçlara dair bir umut, bir inanç ile bu girişimin desteklenmesi gerektiğine inananlardanım. Ama şüphesiz bu ve benzeri girişimlerin de kendine mahsus da olsa bir kimliğinin, bir görünümünün ve bir tarzının oluşması gerekiyor. Aradan geçen üç ay böyle bir tarz ve bir kimlik oluşumu açısından yeterli bir süre. Ben bunun henüz oluşmadığını düşünüyorum. Elbette Sayın Bahçeli'nin buradan yaptığı çağrı ne dünya siyasi sahnesinde ne de Türk devletinin tarihinde ilk defa yapılan bir iş değil. Gerek açık kaynaklar, devlet, gerek devlet kaynakları, ilki doksan üçte Özal'la başlayan rahmetli Erbakan'ın, Demirel'in, Çevik Bir'in, Hasan Atilla Uğur'un, AK Parti döneminde iki bin dörtte, iki bin dokuzda, on birde, on üçte bu şekilde görüşmeler yoluyla bir silahsızlandırma çabasını bize hatırlatıyor. Dünyaya da baktığımızda İspanya'da ve İngiltere'de Avrupa için, Asya için Filipinler'de, Afrika için Güney Afrika'da değişik örnekler görüyoruz ve bu her örneğin kendine ait ürettiği bir pratik var. Aynı şekilde bizim on iki deneyimimizin de neredeyse her birinin kendine mahsus bir özelliği var. Bu süreçte Sayın Bahçeli ısrarla ve önemle Türkiye Büyük Millet Meclisi zeminini işaret etti. Şimdi üç aylık bir zaman geçti. Bu süreç içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açık veya kapalı bir oturumla bilgilendirilmesi gerekmez miydi? Ve yine Sayın Bahçeli'nin konuşmalarını merkeze aldığımızda bir takım izlere rastlıyoruz. Örneğin yirmi iki Ekim konuşmasında tüm Kürt kardeşlerimin sorunlarını çözmek elbette mecburidir ama kolektif ve etnik temelde bir çözüme atıf yapmak vahim bir tehlikedir diyor. Bir başka yerinde terörü tek başına silahlı mücadelenin hemen hiçbir zaman terörü sona erdiremeyeceği gibi terörün de silahsız bir çözümü yoktur. Ancak terörle mücadele devam ederken diğer yandan da demokratik reformların, sosyal ve ekonomik düzenlemelerin yapılması akla en yatkın seçenektir deniliyor. Bir başka cümlede terörü yaratan ortamın iyileştirilmesi amacıyla demokratik adımları atmaktan imtina edilmemesi gerektiği belirtiliyor. Yine bir başka cümle yirmi iki Ekim konuşmasından naklen söylüyorum. Diyarbakır annelerinin sessiz çığlığı duyulmalı, evlatlarıyla buluşmaları sağlanmaları. Şüphesiz böyle bir yasal düzenlemeye ihtiyaç duyulduğunda Diyarbakır anneleriyle barış annelerini ayırt edecek bir kodifikasyon yöntemi de yoktur. Dolayısıyla böyle bir eve dönüş zamanı ve ihtiyacı da geldiğinde yine Türkiye Büyük Millet Meclisi zemininde konuşulacaktır, tartışılacaktır. Şimdi geçen zaman içerisinde eğer sorunlarımızın açıkça ve rahatlıkla konuşulması gereken yer Türkiye Büyük Millet Meclisi zemini ise ve yine Sayın Bahçeli'nin beş Kasım konuşmasından naklen aktarıyorum. Tabular kalktıkça, ezberler bozuldukça, statüko bir anlaşma ve mutabakat noktasından diğerine küçük adımlarla ilerlemek işini kolaylaştıracaksa, anlaşmazlıkların çözümü milli nitelikli kapsayıcı bir düşünce biçimi oluşturmaktan, sorunlara başka türlü bakmaktan, yapıcı, sahici, olgun ve ikna edici tavır almaktan geçmekteyse ve ilginç bir cümle olarak karmaşa çoğaldıkça kıvrılıp içinden geçebileceğimiz yollar çoğalacaksa, Ve özgüvenimizi gölgeleyen ürkekliği bir kenara atarak mevcut sorunlarımıza kesin çözümler getirmek maksadıyla geçmişle günümüz arasında temas noktalarını arayacaksak ve dahi son olarak kemikle, kemikleşmiş ve köhnemiş zihniyetlere karşı muhabbet ve hürmet duygularımızı kuşanacak isek, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunu ne zaman yapmaya başlayacağız? Ben bunun merakı içerisindeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu sürecin ne zaman bir parçası olacak? Ne zaman bilgilendirilecek? Sayın Bahçeli'nin bu iki konuşmasında özenle ve dikkatle sarf ettiği demokratikleşme adımları ne zaman atılmaya başlanacak? Hangi yasal teklifler hangi zemine gelecek? Eğer biz bunları İmralı'dan gelecek bir davete ve bu davete de örgütün icabetine bağlıyor isek bir kez daha bir yanlışın içindeyiz demektir. İmralı'nın daveti ne olursa olsun ve İmralı'nın davetine kendi örgütünün icabeti ne seviyede kalırsa kalsın, biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için Sayın Bahçeli'nin dikkatle çizdiği ve dikkatle kodladığı bu çerçevedeki kendi adımlarımızı atmamız gerekmez mi? Bir başka noktada İmralı heyetinin parti görüşmeleri oldu. Biz de bu heyeti kabul ettik. Kendilerinden süreci dinledik. Sürece ilişkin düşüncelerimizi ifade ettik. Bu düşüncelerimiz arasında birkaç konuyu burada da ifade etmek isterim. Bunlardan birisi bu görüşmede hala olası gelişmelere dair bir yol haritası tarafımızda paylaşılmamıştır. Ama bu heyette yüksek bir inanç, yüksek bir kararlılık ve bir duygusal anlamda çözüme bir odaklanmayı tespit ettiğimizi, bunu da olumlu olarak kayda geçirdiğimizi ifade etmek isterim. Peki İmralı heyeti böyle bir bilgilendirme yapıyor ise, Cumhur İttifakı adına, devletimiz adına, Türkiye Büyük Millet Meclisi adına gelişmeleri diğer zaviyeden takip eden ya da yöneten arkadaşların da bir şekilde bizi bilgilendirmesi gerekmez mi? Bu süreç İmralı heyetinin tek başına ürettiği bir inisiyatif midir? Buradan iyi bir şey çıkacaksa topa gireriz, sürece müdahil oluruz, biz yaptık deriz, bunun siyasi nemasını alırız. Ama olur ya işler sarpa sararsa işte kıymetli Bahçeli bir şey demişti, biz de bir imkan verdik ama bu olmadı deyip işin içinden sıyrılmanın mı hesabı yapılıyor acaba? Bu sürecin içtenlikle, samimiyetle, gerçekten geçmiş zamanlarda Sayın Erdoğan'ın defalarca kez ifade ettiği gibi gövdesini bu sürecin altına koyarak başarılı olması için bir arzu ve niyet içerisinde olduğu hissini acaba seçmene ne zaman geçirecek e, Sayın Cumhurbaşkanı? Çünkü süreçle ilgili baktığımız zaman evet süreci reddeden bir yerde durmuyor ama başka konularda ya da geçmişteki benzer süreçlerde süreci sahiplenme tonunun çok uzağında bir yerde durduğunu görüyoruz. E vatandaş merakla bakıyor.
İster ismine terörsüz Türkiye diyelim, ister Ahmet, Sayın Ahmet Türk'ün bana göre spontane bir ifadesi oldu ama sorunsuz Türkiye kavramını bunun yanına koyalım. Önce barışalım, sonra sorunlarımızın çözümüne bakalım diye meseleye yaklaşalım. Bunların hiçbir bir, yani bir problem yok burada. Yani nasıl tanımladığımız, nereye oturttuğumuz vesaire. Ama e, özellikle Sayın Cumhurbaşkanı açısından, özellikle AK Partili arkadaşlar açısından, özellikle devleti yöneten bürokrasi açısından hadi kamuoyuna bir takım mesajların verilmesiyle dair tereddütleri anlıyoruz. Ama Yüce Meclis'in bilgilendirilmesi noktasında acaba ne zaman harekete geçirilecektir? Ve
Sayın Ekmen, tamamlayın lütfen.
Ve bizim şuna inancımız tamdır. Devletler bu yöntemleri denerler. Biz burada bir meşruiyet sorunu görmüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de defalarca denemiştir, bir kez daha dener. Başarılı olmalarını canı gönülden diliyoruz ve bunu hepimizin başarısı olarak kabul ediyoruz. Tarihe geçecek bir vaka olarak kabul ediyoruz. Ancak bu ikircikli tutum, bu söylemdeki farklılaşma, bu sürecin bir dahli ve parçası olma noktasındaki mesafeli tutum, haklı olarak sokakta, vatandaşta acaba anayasa değişikliği ve bir daha seçime yönelik bir araçsal yaklaşımla mı meseleye bakılıyor? Yoksa gerçekten bu tarihi sürecin başarıya ulaşılması için herkes elinden geleni yapıyor mu diye soru
işaretleri doğuruyor. Ben bu vesileyle İktidar Partisi sıralarından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu hususta gerek genel kurul gerekse de siyasi partiler ve üyeleri aracılığıyla ne zaman bilgilendirileceğini ve Sayın Bahçeli'nin çerçevesini çizdiği hususların meclis gündemine ne zaman sunulacağını sormak isterim. Teşekkür ederim.